Her şeyin açık seçik ortaya döküleceği yepyeni bir dünya. İlmin ufuklarının açıldığı, ilimdeki tıkanmaların açıldığı yepyeni bir dünya meydana getireceksiniz. O dünyada meçhul olmayacak. O dünyada her şey Allah'a istinad etmek suretiyle, büyük marufi mutlaka intisap etmek suretiyle açığa çıktığını, bilinir hale geldiğini göreceksiniz. Bu dünyayı meydana getirmek, dokuz asır İslam'ın kaderi üzerinde büyük rol oynayan, dokuz asır bütün barbarlığa, hoyratlığa karşı koyan bir milletin liderliği altında olur inşallah Teala. Emarelerini müjde edenler var. Ben de o müjdeyi sadece naklen size söylüyorum. İstikbal böyle bir hadiseye gebedir. Bu hadise meydana gelirken bu büyük hazineyi taşımada bu hazineye el atanlara ne mutlu. Bu mutlu sözünü de yine Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam söylüyor. Ümmetin başına da mutlu olsun diyor, sonuna da mutlu olsun diyor. İnne dîne bed'e gariben ve seyaudu gariben fetûbâ lil gurabâ ellezîne yuslihûne mâ efsedehun nâs ev kemâ kâl. Bu din garip olarak başlamıştır. Aşina olmayanlar arasında neş'et etmiştir. Kadrini bilmeyenler arasında gelişmiştir. Ahir zamanda da yine öyle olacaktır. O ahir zamandaki insanlar halkın bozgunculuğuna karşı, anarşiye karşı, ifsatçılığa karşı koyacak, ıslah edecekler. Resul-i Ekrem'in prensiplerinin muhafızı olacaklar sallallahu aleyhi ve sellem. Desatiri Kutsiye-i Kur'aniye'nin muhafızı olacaklar onlar. Cenab-ı Hak bizleri öyle ıslahçı eylesin. Demek oluyor ki biz dine bir şey kazandırmayacağız. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın haddi hesaba gelmeyen şerefine, onun kerametine yeni şey ilave etmeyeceğiz. Belki biz onun davasının içine girmek suretiyle şeref kazanacağız. Kıymetli insanlar arasında yerimizi alacağız. Sahabi safları arasında saf saf bünyan-ı marsus halinde arz-ı endam etmek suretiyle insanlığa kendimizi göstereceğiz. Meleklerin alkışına mazhar olacağız. Bu Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın sevgisidir ve bu sevgiyi duyan içinde imanın tadını tatmış olan insandır. ذَاقَ تَعْمَ الْاِيمَانِ مَنْ رَضِيَ بِاللّٰهِ رَبًّا وَبِالْإِسْلَامِ دِينًا وَبِمُحَمَّدٍ رَسُولًا sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü Buhari ve Müslim'de buyuruyor. İmanın tadını tatmıştır. Rabb olarak Allah'tan razı olan, din olarak İslam'ı benimseyen, prensipleriyle alan, yaşayan, beğenen ve takdir eden, peygamber olarak da Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a rızadidi olan, imanın tadını tatmıştır. Ve başka bir hadisi şerifiyle kainatın efendisi bu hususu daha fazla tavzih buyurarak şöyle ferman ediyor.
Selasun men kunne fihi vecede halavetel iman. Bu da Buhari Müslim hadisi. Selasun men kunne fihi vecede halavetel iman. En yekûnallâhu ve rasûluhu ahabbe ileyhi mimma sivâhumâ. Ve en yuhibbel mer'e lâ yuhibbuhu illa lillah. Ve en yekreh en yukzefe finnâr. Müslim'de ba'de iz enkazehullah tabiri var. Ve en yekreh en ya'ude fil küfr kema yekrehu en ya'ude finnâr ev kema kal. Üç şey vardır ki o üç şey kimde bulunursa imanın tadını tatmıştır buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bunlardan bir tanesi Allah ve Resulullah'ı her şeyin üstünde tutma ve sevme. Gönlüne sultan yapma. Hiçbir şeyi onun üstünde görmeme, kabul etmeme. Birinci husus budur. Ki her müminin şiarı olmalı bu, sahabe-i kiramın şiarı olduğu gibi.